Merhabalar değerli arkadaşlar. Esenler Belediyesi esgevakademi LGS Hazırlık Türkçe derslerimizde bu hafta sizlerle fiilimsiler konusunu işleyeceğiz. İlk olarak arkadaşlar fiilimsinin tanımını yaparak başlayalım. Fiilimsi arkadaşlar bir diğer ismiyle eylemsi. Arkadaşlar fiilimsi, fiil kök veya gövdelerine bazı ekler getirilerek yapılan ve cümle içinde isim, sıfat ve zarf görevlerinde bulunan sözcük ve sözcük gruplarıdır. Fiilimsilerin özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar fiilimsiler fiil gibi görünen ama fiil olmayan sözcüklerdir. Olumsuzluk eki olan ma ve m'yi alabilirler. Eylem anlamı taşısalar da kip ve kişi eklerini almazlar. Cümlede isim, sıfat ve zarf görevlerinde bulunabilirler. Ek fiil alarak yüklem olabilirler. Arkadaşlar fiilimsiler üçe ayrılmaktadır. İsim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olmak üzere. Şimdi ilk başlığımız isim fiil ile başlıyoruz konumuza. Arkadaşlar isim fiil bir diğer ismi mastardır. İsim fiiller arkadaşlar fiil kök veya gövdelerine mak, mek, ma, me, ış, iş, uş, üş eklerinden biri getirilerek yapılır. Bu ekleri arkadaşlar aklımızda daha kalıcı olması amacıyla mayışmak şeklinde kodlayabiliriz. Arkadaşlar şimdi isim fiille ilgili örnek cümlelerimiz var. Bunlara bakalım. Bu cümlelerdeki isim fiilleri tespit edelim ve hangi isim fiil ekleri aldıklarını söyleyelim. Evet, ilk cümlemizi okuyarak başlıyoruz. Öfkemi sanki kaşağıdan çıkarmak istedim. Bu cümlemizdeki isim fiil hangisidir arkadaşlar? Çıkarmak sözcüğümüz arkadaşlar isim fiildir. Peki hangi isim fiil ekini almıştır arkadaşlar? Mak ekini almıştır. Devam edelim ikinci cümlemizde. Yemliklere ot doldurmak, ahırı süpürmek, gübreleri kaldırmak hoşumuza gidiyordu. Bu cümlemizdeki isim fiiller hangileridir arkadaşlar? İlk isim fiilimiz arkadaşlar doldurmak ifademiz. Peki arkadaşlar isim fiil eklerinden hangisini almıştır? Mak ekini almıştır. Devam ediyorum. Ahırı süpürmek. Süpürmek arkadaşlar yine isim fiildir. Hangi isim fiil ekini almıştır arkadaşlar? Mek ekini almıştır. Gübreleri kaldırmak hoşumuza gidiyordu. Arkadaşlar kaldırmak isim fiildir. Hangi isim fiil ekini almıştır? Mak ekini almıştır. Devam ediyorum bir sonraki cümlemle. Dada ruhun kullanmaya kıyamadığı bu güzel kaşığı ezdim. Bu cümlemizde isim fiil olan sözcüğümüz arkadaşlar kullanmaya ifademizdir. İsim fiil eklerinden arkadaşlar ma ekini almıştır.
Devam edelim bir sonraki cümlemizle. Ben içimdeki zehirden azabı boşaltmak için acele ediyordum. Bu cümlemizdeki arkadaşlar isim fiilimiz boşaltmak sözcüğümüz. Peki isim fiil eklerinden hangisini almıştır arkadaşlar? Mak ekini almıştır. Devam edelim. Hasan'ın hasta oluşu gözümden gitmiyordu. Bu cümlemizdeki isim fiil arkadaşlar hangisidir? Oluşu ifademiz arkadaşlar isim fiildir. İsim fiil eklerinden arkadaşlar uş ekini almıştır. Son cümlemize devam edelim. Babamın dışarıya çıkmasını bekliyorlardı. Arkadaşlar bu cümlemizdeki isim fiil hangisidir? Çıkmasını ifadesidir arkadaşlar. İsim fiil eklerinden arkadaşlar ma ekini almıştır. Evet, şimdi arkadaşlar sıfat fiil ile konumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar sıfat fiil ortaç olarak geçiyor bir diğer ismi. Evet, sıfat fiiller arkadaşlar fiil kök veya gövdelerine an, bir diğer kullanımıyla en, ası, esi, maz, mez, ar, diğer kullanımları er, ır, ir ve re, dık, dik, duk, dük, acak, ecek, mış, miş, muş, müş eklerinden biri getirilerek yapılan fiilimsilerdir. Arkadaşlar sıfat fiil eklerini aklımıza daha kalıcı olması amacıyla an, ası, mez, ar, dik, ecekmiş şeklinde kodlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar bir metnimiz var. Bu metni hep birlikte okuyalım ve metinde geçen sıfat fiilleri yani ortaçları tespit edelim ve bu sıfat fiillerin hangi ekleri aldığını söyleyelim. Öncelikle metnimizi okuyalım. Zülal'in baktığı resimler unutulmaz güzel günlerden hatıraydı. Tozlanmış rafların içindeki albümü çok özlediği arkadaşları Sena ve Elif hediye etmişti. O resimlerdeki gibi değildi artık. Ağarmış saçları, buruşmuş yüzü, akıp giden zamanı ona hissettirmişti. Değişmeyen bir tek şey vardı. O da güler yüzü. Evet, şimdi arkadaşlar metnimizi okuduk. Metinde geçen sıfat fiilleri tespit edelim ve hangi ekleri almış olduklarını söyleyelim. Evet, başlıyoruz arkadaşlar metnimizde. Zülal'in baktığı resimler. Buradaki arkadaşlar sıfat fiil yani ortaç hangisidir? Baktığı arkadaşlar. Peki hangi eki almıştır arkadaşlar? Dık sıfat fiil ekini almıştır. Devam edelim. Unutulmaz güzel günlerden hatıraydı. Burada bir sıfat fiil var mı arkadaşlar? Var. Bakıyorum. Unutulmaz sözcüğüm arkadaşlar nedir? Bir sıfat fiildir. Peki sıfat fiil yani ortaç eklerinden hangisini almıştır arkadaşlar? Maz ekini almıştır. Devam edelim. Tozlanmış rafların. Burada bir sıfat fiil var mı arkadaşlar? Var. Hangi ifademiz? Tozlanmış ifademiz arkadaşlar bir sıfat fiil yani ortaçtır. Sıfat fiil eklerinden mış ekini almıştır. Devam edelim. Tozlanmış rafların içindeki albümü çok özlediği arkadaşları. Burada arkadaşlar bir sıfat fiil var mı? Evet var. Bakıyorum özlediği ifadesi. Arkadaşlar özlediği ifadesi bir sıfat fiildir. Sıfat fiil eklerinden arkadaşlar dik ekini almıştır.
Devam edelim. Özlediği arkadaşları Sena ve Elif hediye etmişti. O resimlerdeki gibi değildi artık. Ağarmış saçları, buruşmuş yüzü. Evet arkadaşlar, burada da sıfat fiillerimiz var. Söyleyelim. Ağarmış arkadaşlar bir sıfat fiil yani ortaçtır. Sıfat fiil eklerinden hangisini almıştır? Bakıyoruz arkadaşlar. Mış ekini almış. Buruşmuş yüzü. Arkadaşlar buruşmuş nedir? Bir sıfat fiil yani ortaçtır. Sıfat fiil eklerinden hangisini almıştır? Muş ekini almıştır. Devam edelim. Akıp giden zamanı ona hissettirmişti. Burada bir sıfat fiil var mı? Evet arkadaşlar, bakıyorum. Giden ifadesi değil mi? Giden ifadesi arkadaşlar bir sıfat fiil var ve sıfat fiil eklerinden arkadaşlar en ekim var. Devam edelim. Değişmeyen bir tek şey vardı. Burada bir sıfat fiil var mı? Evet arkadaşlar, bakıyorum. Değişmeyen ifadesi. Hangi sıfat fiil ekini almış? En ekini almış arkadaşlar. O da güler yüzü. Burada bir sıfat fiil var mı arkadaşlar? Evet, güler ifademiz arkadaşlar bir sıfat fiil yani ortaçtır. Sıfat fiil eklerinden de arkadaşlar er ekini almıştır. Evet, şimdi arkadaşlar zarf fiiller bir diğer ismiyle bağ fiil ve ulaçlar ile konumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar zarf fiiller ken, alı, asıya, madan, ıp, arak, dıkça, ince, r nokta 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 mez, a nokta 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 a ve maksızın gibi ekler alırlar. Zarf fiiller çekim ekleri almazlar. Cümlede zarf olarak kullanılırlar. Cümleye arkadaşlar zaman veya durum anlamı katarlar. Evet, şimdi arkadaşlar zarf fiillerle ilgili örnek cümlelerimiz var. Bu cümlelerimizi okuyalım ve cümlelerdeki zarf fiilleri tespit edelim. Arkasından da hangi zarf fiil ekleri almış olduklarını söyleyelim. İlk cümleme bakıyorum arkadaşlar. Yerini yurdunu kaybedince Hatice nine endişelenmedi. Bu cümlemizdeki zarf fiil hangisidir arkadaşlar? Kaybedince sözcüğümüz değil mi arkadaşlar? Bir zarf fiildir. Peki zarf fiil eklerinden hangisini almış arkadaşlar? İnce ekini almış. Devam edelim bir sonraki cümlemizde. Sürüne sürüne size kaçmaya karar verdim. Bu cümlemizdeki zarf fiil hangisidir arkadaşlar? Sürüne sürüne ifademiz arkadaşlar. Peki zarf fiil eklerinden hangisini almış arkadaşlar? Bakıyorum. E ve E. Bizim kalıbımız neydi arkadaşlar? Zarf fiil ekimiz buradaki E nokta nokta E. Zarf fiil ekini almıştır. Devam edelim. Her gün buradan kaçıp size gelmek istiyordum. Bu cümlemizdeki zarf fiil hangisidir arkadaşlar? Kaçıp sözcüğümüzdür arkadaşlar. Kaçıp burada zarf fiildir. Peki zarf fiil eklerinden hangisini almıştır arkadaşlar? Ip ekini almıştır. Evet, son cümleme geldim. Evvelsi gün ümidi kesince bir tek oğlumu aldım, bizim bayrağa kaçtım. Bu cümlemizdeki zarf fiil hangisidir arkadaşlar? Kesince sözcüğümüz arkadaşlar zarf fiildir. Peki zarf fiil eklerinden hangisini almıştır arkadaşlar? İnce ekini almıştır.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle fiilimsilerle ilgili genel konu tekrarımızı gerçekleştirdik. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar fiilimsilerle ilgili örnek soru çözümlerimizi gerçekleştireceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.